Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte
Critical Ops muydu lan bu?
bir tane polis oyunu oynayacağız.
Neyse bir tane. Evet. Ben Ahmet, kardeşim de yanımda duran Ali. İlk ben oynuyorum. Hangisini oynayayım? Ben hatırlamıyorum da oyunu.
Bu. Sen zaten neredeyse çok az oynadın bu oyunu.
Ha, tamam. Oynadım ama ölüyordum ama öldürüyordum da. Ama uzun zaman önce oynamıştım.
Bu fark ettiyseniz bugünkü ikinci videomuz.
Eğer video sıkıntı çıkmaz ve de şey bağlanırsa. Ha, tamam arkadaşım geç geç.
Siyah silah değiştirme bu arada, elimdeki siyah süper. Siyah dedim yanlışlıkla silah yerine. Bu videoya bir 10 like, 10-15 like gelirse seviniriz.
Bu arada
Bir de kanalımıza abone olmayı da unutmayın.
bununla ateş ediliyordu, evet.
O kadar da unutma be. Dayı nereye gideceğim?
Burası neyse. Bu arada artık Zula videosu gelmeyecek çünkü Zula virüslüymüş.
Yok orada. Bizde.
Onu sildik.
Dayı bu arada polislere saldıracağım.
Biliyorum. Bak haydutsun ben.
Hayır.
Aysin. Nereden vurdular?
Bir yandan. Bu arada sen.
Gel. Gel birlikte takılalım.
Oo, bizim agalar burayı basmış.
Aga mekanı maşallah.
Oy oy oy, geliyor böyle üzerine.
Şşt.
Geliyorlar geliyorlar. Sık sık.
Aa, sık sık.
Adam.
Ama adam çok iyi sıktı.
Yo, sen beceremedin, heyecanlandın. Sık dayı, sık sık sık.
Yavaş.
Öldü.
Heh tamam.
Öldü.
Yavaş. Ay ya ama görmedim ki ben.
Oy. Ama gördün mü?
Sonradan gördüm.
Görseydin.
Hemen mi göreceğiz?
Ha.
Allah!
Sık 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 sık. Sık, mermi bitti, mermi bitti.
Şarjör bitti, şarjör bitti.
6 dakika sürüyor saat.
Bu arada karakterin geriye gittiğini görebilirsiniz. Bug oluyor arada. Kim sıktı lan benim kardeşime? Kim sıktı lan? Kim sıktı lan? Şarjörü doldur, doldur, doldur. Sürüden ayrılanı kurt kaparmış, biliyor musun?
Ve sürüden ayrılan koyun da sensin. Kurtlar da bunlar. Oğlum sıksana doğru düzgün.
Oğlum. Tam da bak.
Oğlum ya.
Tam sıktığımda adam başka bir yere geçiyor.
Ay kesin kesin ya.
Bu arada şunu nasıl... He tamam. Durduğumda küçülüyormuş.
Sen burada pus ya.
Adamlar dibimde.
Öldür ya. Dibinde ya. Bir de ilk o geldi yani.
Tamam tamam. Yenebiliriz, hala şansımız var.
28'e 21 yeni.
Uy.
Hayır, 28'e 21 yeniliyorsunuz. Ya 28'e
Allah! Yenebiliriz dedim hala. Ben de öldüm, o da öldü.
4 3 farklı yeniliyorsunuz. Sıkıyor. Sıkıyor. Sıkma.
Agalı headshot vurdu büyük ihtimalle.
Yeah.
Ha, vurdum vurdum bir tane vurdum.
Üf, agayla aldık, agayla aldık, agayla aldık.
Sen almadın. Sen canını azalttın, aga aldı. Sık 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 sık. Agayı öldürdü, agayı öldürdü, agayı öldürdü.
Allah! Tutturamıyorum, tutturamıyorum.
Agayı öldürdü.
Tamam tamam, 6 fark.
37'ye 31. 6 fark.
Ay senin nereye girdim? Ha tamam çık. Ya Allah, dal dal. Dal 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 dal.
Oyun bug'a girdi bug'a.
Allah, sen kimsin oğlum?
Adam var adam. Oğlum oradan sıkamazsın beysiz.
Gaza geldim.
Ay çok gaza gelince de çok çok iyi oynuyorsun da gaza geldiğinde.
Evet. <laughs> Şaka şaka.
Çok iyi oynuyorsun.
Çok güzel oynayamıyorum. Kusura bakmayın.
Ay.
Ama Ali daha güzel oynuyor.
Çünkü ben oyunda birazcık neydi?
O
Ben daha çok oynadığım için. Ya aga neye bakıyorsun?
kardeşi güzel bir silah.
Neye bakıyorsun?
<laughs> Kardeş versene iki el.
Ne?
İki el sıkalım. Kardeş.
Sık şunun kulağını.
Beren de güzelmiş. Kaça aldın kardeşim?
Kulağını.
Kardeşim nereye sıkıyorsun?
Geçir şah damarına bir tane ya.
Kendine gel. Kendine gel adam.
Düşman girdi düşman.
Kendine gel.
<laughs> Oğlum 38-51 yeniliyorsunuz.
<laughs>
Geçir şah damarına gitsin ya.
Allah!
Allah'ım yarabbim ya.
Pusmuş. Allah sen kimsin oğlum? Fazla aştın sınırı.
Ay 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 şarjör değişti.
Allah!
Bu arada siz rahat yenildiniz.
Ama doğma yerimize gelmiş adamlar.
Rahat yenildiniz.
Öyle bir rahat yenildik ya. Allah sen kimsin oğlum?
Oğlum ya sıkamıyorum bile.
Keşke zırhım olsa.
Var. Bak. Nereye sıkıyorsun? Boş duvara sıkıyorsun.
Boşuna sıkıyorum.
Adam geldi, adam geldi.
Gel aga Allah.
Ya ben alayım mı?
Ya 62'ye 46 hayır.
Ben alayım mı? Bak 62'ye 46 ya. Ben şimdi burada 90'a 62 yaparım ha.
Ya ama arada takılıyor oyun.
Ben alayım mı?
Hayır. Ya.
Arkadaşlar bir şey izleyemiyor. Evet. Evet arkadaşlar çok eğlenceli.
Öldürdük öldürdük.
Çok eğlenceli.
İyi iyi gidiyoruz, iyi gidiyoruz.
Çok eğlenceli.
Arkanda var, arkanda var, arkanda var. Sık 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 sık.
İşte prolar.
Şarjör boş.
Arkadaşlar.
Konuşamadım. Şarjör boş.
Arkadaşlar işte gerçekten bir pro görüyorsunuz karşınızda.
Konuşamadım. Şarjör.
Noob.
Nubun nubu.
Noob'un noob'unun noob'unun noob'u ya.
<laughs> Allah.
Adam o. Buradan dalın oğlum, arkadan gelin kafasızlar.
Şimdi ben sizin var ya.
Ana.
Kim sıkıyor?
Yok lan bizim agası.
Aga sıkıyor galiba. Aga sıkıyor, aga sıkıyor.
Esselamun aleyküm diyor.
Merhaba.
Oğlum bizim Oğlum gelmeyecekler. Onlar bizim mekana basmış. Ya ha, sen nereye gidiyorsun be?
Oo, sen kim oğlum? <laughs> Merhaba.
Ya oğlum
Ya ama şarjör var.
o kadar salaksın.
Şarjör. Bu arada şarjör diyemiyorum.
Arkadan geliyorsun arkadan dolanıyorsun o kadar.
Dilim dolanıyor.
Onu bile beceremiyorsun.
Allah dur.
Ben alayım mı arkadaşlar, güzel.
Dur aga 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 öldür şunu aga.
Oğlum 3'e 1 yeniliyordunuz neredeyse.
Evet, tam yedim. <laughs> Tam kafadan başarımını aldım.
62'ye 89.
89 63.
Yeniliyorsunuz. O kadar noobsunuz ki. Adam tekte vuruyor. Bak.
Pompalısı mı var onun?
Evet sen de al. Hafif tüfekler bas.
Var mı öyle bir şey?
Evet tüfek değilmiş, pompalı.
Ben böyle bir şey bilmiyordum bu arada.
Al şunu.
<laughs>
Devam et.
Ben böyle bir şey bilmiyordum.
Al. Al sana pompa ke.
Aa.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar affedersiniz. Teknik bir kriz. Ya üf arkadaş ya. Hadi hadi hadi.
Evet lazım. Tamam ben şimdi giyeceğim bekle.
Hadi hadi. Affedersiniz arkadaşlar. Affedersiniz. Bundan dolayı çok özür diliyoruz.
Bitti mi?
Kardeşimden dolayı.
Hayır bitsin artık.
Niye böyle oldu? Takıldı bence. Bug'a girdi.
Evet oyun bug'a girdi. Her şey bug'a girdi. Herkes bug'a girdi. Bak yaşa.
Arkadaş.
Oyun bug'a girdi. Bağlantı
Bağlantı yok. Nasıl olmaz?
var.
Kim kesti bağlantıyı?
Oyundan çıkıp girelim biz. Durun bir dakika.
Bu sıkıntı yüzünden affedersiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Teknik bir sıkıntından dolayı tur bölündü.
Devam ediyoruz.
Affedersiniz. Şimdi devam ediyoruz.
Dur.
Şimdi gelsinler.
Ben oynayacağım. Ben oynayacağım. Şey.
Hayır, turum yarıda kesildi. Olmaz. Olmaz.
Ya.
Aa!
Ya zaten benim sonra işim.
Tabletimi aldılar. Terbiyesizler.
Vay terbiyesiz dedi. Oo bu çok güzel bir harita. Şimdi. Evde tek değilim arkadaşlar. Yani başka sesler gelirse kardeşim var. Üzgünüz. Hazırlan. Sana ne? Değil mi? Sana ne? Hazırlanmayacağım lan. Sana ne lan? Sana ne lan? Aa, bu harita çok iyi arkadaşlar. Ben çok seviyorum bunu.
Aga mekana geldi. Hadi bak.
Mekana baba vuru geldi baba. Hemen onların mekanını basacağım.
Mekanın sahibi geldi oğlum.
Bak bak hemen adamın mekanını bastım. Ne haber?
Ama bak.
Şşt, bak. Ne haber? Ne haber? Adam baga girdi.
İşlemiyor buna. <laughs>
Baga girdi. Ne haber? Ne haber dostum? Ne haber?
Ya. Ama bak bunun dan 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 oluyor.
Ben şey alayım. Hafif.
Böyle hızlı ve de ağır vuran bir şey gerekiyor.
Heh. Dur dur. Ben şunu.
Neredesin? Saklambaç oynayalım mı? Aha. Bak şurada ya. Değiştir şarjörü. Bak. Oy, oy ben sen. Vallahi ya. Aldım lan pompalıyı. Pompa K. Eski Zula videolarını izleyenler bilir. Pompa K. Şimdi pompa K ile. Oğlum baga giriyor. Çık lan.
Arabaya çıkın, çıkın arabaya.
Çık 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 çık. Vur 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 vur. Aldım. Bak ben daha proyum senden.
Ay, tabii.
Sen anca iki kişi öldürebiliyorsun. Ben 1000 kişi.
Sus be.
Gel lan.
Hayırdır ha kardeş?
Gel lan.
Hayırdır, sıkıntı mı var?
Gel lan. Oo, aldım adamı.
Hayırdır kardeş, senin de mi sıkıntı var?
Aldım aldım. Ama dörde tek, dörde bir, dörde bir ama gene de hallettim.
Güzel aldın ama.
Gelin lan. Tek tek gelin lan adamsınız. Bak bak şuradaymış.
Değillermiş. Topluca geliyorlarmış.
Şurada yok, halletti bizimkiler. Bak bak geliyor.
Hello.
Hello my friend. Hoplaya zıplaya Pablo. Bilenler bilir.
Zula'da öyle vardı. Hoplaya zıplaya Pablo.
Oo, pompa ke, pompa ke, pompa ke.
Aslında o videoda var mıydı ya?
Ne? Vardı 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 var.
Hoplaya zıplaya Pablo videoda var mıydı? Hatırlamıyorum ben.
Var mıydı? Baka giriyor ki oğlum oyun. Dayı ne yapıyorsun? Bak bak.
Uuu.
Uzaktan vurdum, bu yakından bile halledemiyor işte. Baba pro böyle bir şey abi.
Baba pro böyle bir şey.
Oğlum biz adamları sağa sol çevrelemişiz. Gel lan. Gel lan.
Adamlar kıskaca girdi.
Oo, öldüler.
<laughs> Oha oha, ordu ordu maşallah ordu.
Oha buradalar buradalar buradalar. Hepsi burada. Hepsi burada. Hepsi burada.
Maşallah ordu.
Hepsi burada. Ama 20'ye 19 öndeyiz abi. 20'ye 19.
Bir fark oldu.
Olsun. Alacağız. Alacağız bu maçı.
İki fark oldu.
Gel lan. Gel lan. Vay. Senin ama tek dalınca da çok olmuyor. Ve ekranı hareket ettirmek biraz zor bu arada.
Dört fark oldu. Evet, arada donuyor bir de. Tablet. Bilgisayar olsa daha kolay.
Bilgisayarcı.
Aa.
Oradan sıktım. Oradan bile sıkıyorum. Nereden geldi ya? Sinsi. Olsun, 3 farklı öndeyiz. Bizimki buradan sniper'la hallediyor. Of, oradan vurdum. Gel. Gel gel. Çıkarsın şuradan bir tane geçireceğim. Gel lan gel. Kardeşim. Bak orada. Yanda.
Kardeşim helikopter.
Kardeşim helikopter. Baba bura baba bura kardeşim helikopter. Şurada var. Of. Of of. Dolu dolu dolu. Sürüsüne bereket.
Sürüsüne bereket.
Sürüsüne bereket. Allah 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 baş.
Maşallah subhanallah. Hoy ben, hoy ben sen, hoy. Hay ben ya, ben sizin. Bizim base'te doğuyorum ben hep. Base'in dışında da doğuruyor da.
Base, base, base değil.
Base.
S ile, Z ile, S ile değil.
Base. Oh vur vur. Gel. Gel.
Gel gel. Gel bili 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 bili.
Gel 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 bili bili. Gel. Sık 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 sık.
Gel bili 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 bili.
Dal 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 dal. Dal abi. Dal. Gel gel. Ah, sıkıyor sıkıyor, canım az. Can çoğalmıyor.
Oo, adamları yediler. Ya Allah.
Ah, oh aldım. Çok az canım var. Alıyordum. Alıyordum.
20 can, 20 can.
Ah! 20 canla yani alamam.
Bu Zula'daki gibi can yükselmiyor burada.
Evet. Daha gerçekçi.
Ve de arkadaşlar Zula bitmiş.
Yani daha
Bir daha gelişme gelmeyecek. Bittiği için, bir Türk oyunu da olduğu için.
bitti.
Neyse ya bize ne.
Biten bir Türk oyunu. Yazını yaz tutuyor.
Zaten bayağı geliştirmişlerdi.
Vura vura vura. Gel lan.
Aslında daha da geliştirebilirlerdi.
Bak bak çıkacak. Bam. Ya oğlum 2'ye 1 olmaz ki ama. Ben arkadan geleyim, arkadan.
41'e 40. Tam tamponunuzdalar.
Bak arkadan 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 arkadan. Bak bak bak. Bak oğlum ne?
Havada kaldı. <laughs>
El alemin çocuğu.
Merhaba.
Merhaba.
Merhaba agalar.
Merhaba.
Parti mi veriyorsunuz?
Ama oğlum 2'ye 1 gene. 2'ye 1 gene 2'ye 1 gene.
Öne geçtiler. 45'e 44.
Hayır.
46'ya 45 yeniyorlar.
Hayır, buna göz yumamam.
47'ye 45. Ali'ye gaza getiriyorum. Ali'yi gaza getirince böyle oluyor.
Hayır.
48'e 46.
2 fark.
48'e 47.
Bir fark.
He tamam, 48'e 48.
Hadi abi. Hadi alırız.
48'e 49 yeniyoruz.
Alacağız.
Yeniyoruz.
Alacağız. Alacağız abi. Ben inat ettim. İnat ettiysem ben. Ben bu maçı alacağım.
49'a 49.
Lan. Lan. Siz kime atar yapıyorsunuz lan? Kime lan? Kime lan? Kime lan? Gel lan.
49'a 50, 50'ye 50.
Gelin lan.
Eşitler, eşitler.
Gelin lan, hepinizi bitirin.
Eşitiz, eşitsiniz. Eşitsiniz.
İşinizi bitireceğim lan. İşinizden geçeceğim. İn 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 in.
Siz hayırdır oğlum?
İn in. Gel gel gel.
Agaların mekanına mı basıyorsunuz siz? Ha? Merhaba.
Oh, oy ben.
Hello.
Hoy. Ho, bir anda dibim.
54'e 52 yeniliyorsunuz. 55'e 54 yeniliyorsunuz.
55 54. Geliyorlar. Geliyor. Gelmeyin. Yeter. Buradalar. Oğlum ya basmışlar.
57'ye 54 yeniliyorsunuz.
Sus lan artık.
Tamam ya. Durum raporu veriyorum.
Sinirimi bozma.
Sen bir bak.
Baba Pro kaçar.
Abi yandan gelmişler ya. Arkadaşlar benim. La ben nereden gidiyorum?
63'e 62. Çok yaklaştı.
33 saniye. Heh, aldım. Hadi beraberliği koru.
Hadi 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 hadi. Hayır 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 hayır. Ölmeyin aga ya. Öldürün. Ölmeyin, öldürün.
Kaç. Şimdi beraber bir adam.
Hadi son bir adam öldürmen gerekiyor.
Hayır. 60 Berabere bitsin abi.
Beraber beraber.
Lütfen. Lütfen. Lütfen yenelim. Bir farklı yenelim abi. Abi. Abi al onu. Aldı. Al adam.
Dur. Ha, hayır hayır hayır.
Hayır.
Bir farklı yeniyorlar.
Abi kaybettik.
Hadi yenin yenin yenin. Ateş et ateş et ateş.
Kaybettik. Ama çok güzel bir maç oldu. Bak kazandılar. Kazandı. Evet.
Ya bir farkla.
Arkadaşlar bu videoluktan bu kadar.
Yo, ben bir şey de yapacağım.
Tamam, sen bir video daha oyna arkadaşlar.
Video mu? <laughs>
Ay, <laughs> ben gitmem lazım.
Kazananlar vay baba prolar. Hadi geç geç.
Ve
Geçemiyoruz mu?
bekleyin.
Ha tamam. Hayır canım.
Benim işim bitti. Benim bir işim çıktı. Daha sonradan gelirim.
Hayır, onun resim kursu vardı o yüzden. Geç geç. Critical Ops'muş galiba bu oyunun ismi. Şimdi oynayalım. Bu olsun. Beceri tur strateji oyun kazandırır. Bakalım. Birazdan da hocam arkadaşlar bir şey halletmem gerekiyor da. Tamam. Şimdi ya dur. Markete girseydim neyse. Dur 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 market market. Tamam dur. Hafif hafif. Aa dur.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar çok acil bir işimiz çıktı da. Benim de çıktı.
Evet.
Videoyu burada bitirmem gerekiyor.
Like ve abone, like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Bu videoya 10 like istiyoruz. Kanalımıza abone olmayı ve de videolarımıza like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dur.
Hemen kapatalım. Oy, kapa dur.
Bye bye.